Evet. Çok az bir yerimiz kaldı arkadaşlar. Bitiyor. Ses bilgisi bitiyor, tamam mı? Bundan sonra da bir alıştırma yapacağız. Alıştırmayı da tamamladıktan sonra dilediğin kaynaktan dilediğin soruyu çöz. Hepsini tıkır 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 yapacaksın. Ulama. Ulama. Ulama nasıl oluyor? Ulama kelime, bir kelime ünsüzle bitiyor. Yanındaki kelime de ünlüyle başlıyor. Hatta biz bunu öğrencilerin aklında kolay kalsın diye ünlülerle bağlantılı olarak anlatırız. Mesela Sezen Aksu deriz. Sezen Aksu. Aklınıza gelsin diye Sezen Aksu ya da Mehmet Akif Ersoy. Sezen ünsüzle bitti. Yanındaki de ünlüyle başladı. Şurası tek hece okunabiliyor. Tamam mı? Ünsüzle bitecek, ünlüyle başlayacak. Sakın unutma. Sezen Aksu. Mehmet Akif, bak ünsüz ünlü. Ersoy, Akif Ersoy derken burada da oluyor. Mehmet Akif Ersoy da üç kelime, üçünde de oluyor, üçüsünde de oluyor. Arkadaşlar ulamada kelime ünsüzle bitecek, diğer kelime ünlüyle başlayacak. Ağaç altında. Ağaç altında dediğimizde bak şurada ne yapılabiliyor? Ulama yapılabiliyor. Ulama yapılan yerde arkadaşlar arasında asla bir noktalama işareti bulunmayacak. Yani şurada virgül olsaydı ulama yapılabilir miydi? Hayır, yapılamazdı. Tamam mı? Ulama yapılamazdı. Bir de çok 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 böyle uç bir örnek vereyim. Nerede ulama yapılamıyor biliyor musunuz? Babası top aldı. Şurası ünsüz ünlü, ulama yapılıyor. Fakat topaldı. Topaldı. Top aldı, bir de topaldı. Anlam belirsizliği oluyor. Anlam belirsizliği oluyorsa orada ulama yapılamıyor. Tamam mı? Çok uç bir örnek. Bunun karşınıza çıkacağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Bilmeniz gereken şey, karıştırmamanız gereken şey, hemen dediğim gibi bir özel isimden, bir ünlü isimden anımsayabilirsiniz. Sezen Aksu, yani kelime, ilk kelime ünsüzle bitecek, yanındaki de ünlüyle başlayacak. Burada ne yapılabiliyor? Ulama yapılabiliyor. Arada kesinlikle herhangi bir noktalama işaretinin bulunmaması gerekiyor. Evet, ulama da bu kadardı. Geçiyorum. Çok bile üzerinde durduk. Göçüşme diye bir başlık var. Göçüşme. Yine çok nadir görürsünüz. Hani soru bankalarında ses bilgisiyle alakalı olan kısımda belki görebilirsiniz. Göçüşme.
Bir diğer adı metatez. Metatez, göçüşme. Aslında bir yazım yanlışına sebep oluyor göçüşme. Nasıldır? Şimdi bizim kelimemiz yalnızdır değil mi arkadaşlar? Yalnız. Kelime nereden geliyor? Kelime yalından geliyor. Yani önce L sonra N'nin gelmesi gerekiyor değil mi? Yalın. Iz geldi. Iz geldi. Ne oldu? Yalnız oldu. Şurada ı düştü. Ünlü düşmesini de görmüştük. Şimdi yalnız değil de şuradaki iki ünsüzün yerlerini değiştirirsen, yani yalnız yazarsan göçüşme, metatez meydana gelmiş olur. Ve bu da sonuç olarak neye yol açar? Yazım yanlışına yol açar. Tamam mı? Bir kelimedeki ünsüz harflerin yeri değişirse kelimede ne meydana gelir? Yazım hatası meydana gelir. Bu ifade yanlıştır. İşte biz bu harf değişme olayına metatez, göçüşme diyoruz. Bir yazım yanlışı olduğunu unutmayın. Bu yanlış bir ifade. Toprak. Toprak. Toprak değil de torpak görürsen torpak. Burada adam ne yapmış oluyor? Metatez, göçüşme yapmış oluyor. Bu olayın adı göçüşmedir. Ekşi. Ekşi. Duymuşsunuzdur. Eşki derler köyde falan. Değil mi? Eşki dediklerini duymuşsunuzdur. Eşki diyor. Eşki dediğinde ne yapıyor? Ünsüzlerin yerini değiştiriyor. Metatez yapıyor. Tabii eşki bir yazım yanlışıdır. Gözlerimizi kırpmaktan gelir. Oradan anımsayın. Kırpmaktan. Kırpmak. Aman yanlış yazdım. Kırpmak. Yani kirpik kelimesi bu şekilde yazılır. Kırpmaktan anımsayın. Tamam mı? Gözlerimizi kırp diyoruz. Kırp kirpik. Yani sen bunu kalkıp kiprik yazarsan yazım yanlışıdır. O ünsüzlerin yerini değiştirdiğinde göçüşme metatez yapıyorsun. Bu da sonuç olarak bir yazım yanlışıdır. Bu başlık da bitti. Tamam. Ne kaldı? Büyük ünlü uyumu, küçük ünlü uyumu. Bir de ondan kısaca bahsedelim. Büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumundan bitsin. Bir kelime büyük ünlü uyumuna uymuyorsa o kelimede küçük ünlü uyumu zaten aranmaz. Büyük ünlü uyumu önemlidir. Büyük ünlü uyumu çok kolay arkadaşlar. Büyük ünlü uyumu kalınlık incelik uyumudur. Kalın ünlülerden sonra kalınlar, inceden sonra inceler gelecek. Birleşik kelimelerde, yabancı kökenli kelimelerde büyük ünlü uyumu ne olmaz? Aranmaz. Yani ne diyelim mesela? Yabancı bir kelime söyleyelim. Ama Sana dedi ki işte Cumhuriyet. Cumhuriyet. Büyük ünlü uyumuna uyuyor mu uymuyor mu diye sordum. Ne diyeceksin? Burada uyum arayamam diyeceksin. Türkçe bir kelime değildir. Uyum ne yapılmıyor? Aranmıyor. Ya da hanımeli. Hanımeli kelimesi büyük ünlü uyumuna uyar mı uymaz mı dediğimde ne diyeceksin? Birleşik bir kelimedir diyeceksin. Birleşik kelimelerde uyum aranmaz. Tamam? Buna dikkat edin. Kalından sonra kalın, inceden sonra ince. Yani A, I, O, U kalındır. Kalın ünlülerden sonra kalın ünlüler, ince ünlülerden sonra ince ünlüler geliyor. Şöyle bir soru tipi var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde aldığı ekten dolayı büyük ünlü uyumuna aykırı kelime kullanılmıştır? Aldığı ekten dolayı büyük ünlü uyumuna aykırı kelime. Arkadaşlar bazı kelimeler var. Bu kelimeler her zaman değil, bazen bazen uyumu bozabiliyor. Nelerdir onlar? Yor, ken, ki, leyin, ıntırak, ıntırak derken ı var orada, dikkat edin. Daş ve gil. Bu ekler bazen, bakın her zaman demiyorum, bazen uyumu bozabiliyor. Okuyor dediğinizde, okuyor dediğinizde büyük ünlü uyumuna uyar. Hepsi kalın. Ama bekliyor dediğinizde, bekliyor dediğinizde büyük ünlü uyumu bozulur. Hangi sebeple bozuluyor? Yor eki gelince bozuluyor. Buradaki bozukluğun sebebi, büyük ünlü uyumuna uymamanın sebebi sorulursa ne diyeceksiniz? Aldığı ekten dolayı uymuyor diyeceksiniz. Gelirken, gelirken derken büyük ünlü uyumuna uyuyor. Hepsi, hepsi ince. Peki ağlarken derseniz, ağlarken dediğinizde kalın kalın bir anda ince oldu. Yani aldığı ekten dolayı uyum bozuldu. Sabahki, sabahki, sabahki toplantı dediğinizde oradaki ki aynı zamanda sıfat yapıyor. Sabahki dediğinizde ki ne yaptı? Uyumu bozdu. Ya da akşam kelimesi büyük ünlü uyumuna uyuyor. Akşamleyin dediğinizde gelen ekten dolayı uyum bozuldu. Yeşil kelimesi büyük ünlü uyumuna uyuyor. Yeşilim tırak dediğinizde aldığı ekten dolayı uyum bozuldu. Vatandaş uyuyor ama meslektaş dediğinizde aldığı ek uyumu bozdu. Teyzemgil dediğinizde büyük ünlü uyumuna uyuyor. Fakat halamgil dediğinizde aldığı ekten dolayı büyük ünlü uyumu bozuldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde aldığı ekten dolayı büyük ünlü uyumuna aykırı kelime kullanılmıştır der. Bunları yaparsınız. Bir de aşağıdaki cümlelerin hangisinde Farklı bir sebeple büyük ünlü uyumuna aykırı kelime kullanılmıştır der. Mesela kalem kelimesi, kalemlik kelimesi. Kalemlik kelimesi görüyorsunuz büyük ünlü uyumuna uymuyor. Aldığı ekten dolayı mı uymuyor? Hayır. Kendisi zaten uymuyor ki. Kalem kelimesi zaten uymuyor ki. Tamam mı? Kardeş aslında karındaştan geliyor da kardeşçe dediğinizde kardeş kelimesi kendisi zaten uymuyor arkadaşlar. Evet, büyük ünlü uyumuyla alakalı olarak karşınıza çıkabilecek soru tipi budur. Misafir kelimesi mesela. Misafir aldığı ekten dolayı değil, kendisi zaten uymayan bir kelimedir. Buna da dikkat edin. Geçiyorum. Bir kelimede büyük ünlü uyumuna uymuyorsa o kelimede zaten küçük ünlü uyumu aramayacaksınız. Bunu da söyleyip hemen küçük ünlü uyumunu söyleyeyim size. Valla ben küçük ünlü uyumu arkadaşlar sorulmuyor. Bak şu an çok anlattım. Bu kadar yani hani soru bankalarında görürseniz yapın diye anlattım. Yoksa sorulan bir başlık değil. Tamam mı? Bunu da söyleyeyim. Küçük ünlü uyumu. Küçük ünlü uyumu. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Bak sadece şu bilgiyi kullanıyorum. Ben sana şimdi uzun uzun küçük ünlü uyumu falan anlatmayacağım. Gereksiz. Ezberlemen gereken, çalışman gereken bir sürü yer var zaten. Boş ver. Düzlük, yuvarlaklık, darlık, genişlik uyumu da diyoruz biz bu küçük ünlü uyumuna. Onu da boş ver. Arkadaşlar en çok neyi soruyorlar biliyor musun? A'dan sonra U harfi geldiğinde bir kelimede A'dan sonra U geldiğinde orada küçük ünlü uyumu olmaz. Çamur kelimesi küçük ünlü uyumuna uymuyor. A'dan sonra U gelmiş. Bavul kelimesi küçük ünlü uyumuna uymuyor. Davul kelimesi uymuyor. Tamam mı? A'dan sonra U geldiğinde küçük ünlü uyumuna uymuyor. Kavun kelimesi uymuyor. Karpuz kelimesi uymuyor. A'dan sonra U gelirse uymuyor. Tamam mı? Birincisi bu. Buna bak. 2. O ve Ö var ya, O ve Ö. O ve Ö yalnızca ilk hecede olur. O ve Ö yalnızca ilk hecede olur. İlk heceden sonra O ya da Ö görürsen küçük ünlü uyumu falan yok. Doktor, horoz, tamam mı? Konvoy. Küçük ünlü uyumu yok. Yor eki, yor eki daima küçük ünlü uyumunu bozar. Daima.
Hiçbir istisnası yok. Daima küçük ünlümü bozar. Şu ikisi sana soruyu çözdürecek. Ha, kesin mi? En sona bir kelime daha söyleyeyim sana. Sürpriz. Sürpriz. Yazılışına dikkat et. Ü'den sonra da i gelemiyor. Küçük ünlümde bir de Ü'den sonra i gelemez. Mesela mühim kelimesi uymaz. Sürpriz kelimesi uymaz. Tamam mı? Sadece bunu bil. Bütün soruları zaten tıkır tıkır çözeceksiniz. Soruluyor mu? Sorulmuyor. Geçtim. Geçtim. Bitti mi hocam? Son. Son. Bitiyor. Bir dakika, kamerayı da kontrol ediyorum. Evet. Bitiyor. Ne kaldı biliyor musun? Gerileyici dudak benzeşmesi kaldı. Bitti. Yazıyorum. Gerileyici, gerileyici, dudak benzeşmesi. Dudak benzeşmesi. Benzeşmek, benzemek de hocam. Evet, ünsüz benzeşmesi neydi? Hangi açıdan benzer ünsüzlerin yan yana gelmesiyle oluyordu? Sert ünsüzlerin. Ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi. Fıstık şa, ketçap, fıstık şa, ketçap. Onu anlattık. Bunun adı dudak benzeşmesi. Arkadaşlar dudak ünsüzlerimiz vardır. M. M sesini çıkarttığınızda dudaklarınız birbirine değer. Tamam mı? Sonra B. B sesini çıkarttığınızda da dudaklarınız birbirine değer. Biz bunlara dudak ünsüzü deriz. B'nin gerisinde, burası gerisi oluyor görüyorsunuz. B'nin gerisinde ne olması gerekiyor? M olması gerekiyor. B dudak ünsüzüdür. Bunun gerisinde aynı kendisi gibi kendine benzeyen bir dudak ünsüzü olacak. Burası dudak ünsüzüdür. Bu da yine dudak ünsüzüdür. İki tane dudak benzer ünsüzün yan yana gelmesi ve harfin neresine getiriyorsun? Gerisine getiriyorsun. Gerileyici lafının nereden geldiğini sorarsan oradan geliyor işte. B'nin gerisinde ne olacak? M olacak. Tamam mı? Bu başlığa biz gerileyici dudak benzeşmesi diyoruz. NB çatışması. Hocam aynı şey mi? Evet, NB çatışması. Sen B'nin gerisine N getirirsen bu çatışma yaratır. Çünkü bunlar birbirlerine benzemiyorlar. Birisinin dudak ünsüzdür, diğeri değildir. O yüzden bu başlığı NB çatışması olarak da görebilirsiniz.
Tombul. Doğrusu budur. Tombul yazarsam yazım yanlışıdır. Kambur. Doğrusu budur. Kambur yazarsan yazım yanlışıdır. Sümbül. Doğrusu bu. Sümbül yazarsak yazım yanlışıdır. Zambak. Doğrusu zambaktır. Zambak dersen yazım yanlışıdır. Çember. Çember neydi? Doğrusu bu, çember. Çember yazım yanlışı. Ne kadar tembelsin. Tembel yazım yanlışı arkadaşlar. Nedir? Tembel olması gerekir. Peki istisnalarımız var mı? Var. Hemen size istisnaları söylüyorum. Şurayı değiştirelim. İstisnalarımız şunlar. Şuraya istisnaları yazıyorum. İstanbul. Bu istisnadır. Bu yazım yanlışı falan değildir. Sonra Dursun Bey. Dursun Bey. Balıkesir'in ilçesidir Dursun Bey. Arkadaşlar yazım yanlışı değildir. Gelen Bey. Manisa'nın ilçesidir. Yazım yanlışı değil. İstisna. Safranbolu. Binbaşı. Onbaşı. Binboğa dediğimizde bunlar yazım yanlışı değildir. Bunlar istisna. Bunlar kalıplaşmış artık. Bu şekilde kalıplaşmış, tamam mı? Bunları yazım yanlışı saymayacaksınız. Sonbahar var, binbaşı var, onbaşı var. Sonbaharı da yazalım. Sonbahar. Evet. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi ses bilgisine dair her şeyi anlattık. Bir videoda da ne yapacağım biliyor musunuz? Kelime, kelime, kelime tahlil yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.